Kornea naklinden sonra tabii kornea nakilleri cins cins ama biz klasik kornea naklinden bahsedelim veya DALK dediğimiz yöntemden bahsedelim. Dikişler belli bir zamandan sonra iyileşecektir. Dikiş olduğu için onların kendi yerine oturması biraz zaman alacaktır. Bazen hastalar hatta ameliyattan hemen sonra bana sorarlar, hocam ne zaman göreceğim diye. Ben dedim ki bu başka bir insanın gözü. O gözün sizin gözünüze oturması biraz zaman alır. Aynen bir yeni bir ağacın başka bir yere dikilmesi gibi. Önce kök salması gerekiyor. O yüzden öncelikle bizim için görüntü değil de görme değil, önce oraya yerleşmesi, toprağını sevmesi önemlidir. Daha sonrasında çiçek verecektir o ağaç. Zamanla bu düzelecektir ve dikişleri aldıktan sonra biz bakıyoruz, gerekli olan düzeltmeleri yapıyoruz. Çünkü bu başkasının korneası, başka bir insanın ki sizde. Ondan sonra onu size uydurmaya çalışıyoruz. Ondan sonra görme seviyesi arttırılıyor. En kötü ne yapılır? Buna uygun kontak lensler var. Buna özel kontak lensler. Onları taktığımızda birçok hastamızda %100'ü görmek çok olasıdır. Bu şekilde görmeyi kornea naklinden sonra arttırırız.